Cebirsel ifadelerde iki terimin toplamının karesinin özdeşliği bulunurken arkadaşlar yapmamız gereken, eğer A artı B'nin karesi verildiyse şuradaki gibi. Bunu tabi A artı B, A artı B diye parantez içinde yazıp çarptığınız zaman A ilk önce A ile çarpılır, A kare olur. Sonra A B ile çarpılır, A B olur. B A ile çarpılır, yine A B olur. Ve B B ile çarpılır, B kare olur. İki tane A B'nin toplamı iki A B'dir. Yani bu ne demek arkadaşlar? Benzer terimler toplanır. Şimdi püf noktamız neydi? Birinci terimimiz A, ikinci terimimiz B idi. Bu durumda birinci terimin karesi A kare. Birinci terim ile ikinci terimin çarpımının iki katı iki A B ve ikincinin karesi arkadaşlar B karedir. Yani formülümüzü bu şekilde yapıyoruz. Eğer eksi ise şuradaki A çarpı B'lerde mesela A pozitif, B ise eksi olduğunu düşünürsek A ile B'yi çarptığınızda eksi A B sonucunu alırsınız. E iki tane olduğu için eksi A B ile eksi A B'yi topladığınızda tek farkımız şurada artı yerine eksi olur arkadaşlar. Eksi iki A B olur. Eğer formülümüzde A kare eksi B kare olarak bir soru sorulmuşsa bize bunun açılımı ise A eksi B çarpı A artı B'dir. sekizinci sınıflar için özdeşlikler konusunda bilmeniz gereken üç ifade vardır. A artı B'nin karesi, A eksi B'nin karesi ve bir de arkadaşlar A kare eksi B kare. Bunların açılımını bildikten sonra size verilenlerle ilgili işlemleri rahatlıkla yapabilirsiniz. Mesela birinci sorumuza bakalım. X artı on ile x artı onun açılımı diyor. Birincinin karesi x kare. Hepsinde x kare var zaten. İkincinin karesi onun karesi arkadaşlar. Bakın burada üç tanesinde yüz var. Bunlar nedir? Onun karesidir. Demek ki D'yi eledik. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. Birinci ile ikincinin çarpımı nedir arkadaşlar? on x'tir. on x'i iki ile çarparsanız yirmi x olur. Bu durumda cevabımız tabii ki B olur arkadaşlar. Bursa'nın B'si. Eğer burada, yani bunun diğer anlamda açılımı nedir arkadaşlar? X artı onun karesidir. Çünkü iki kere çarpılmış. Bakın dokuzuncu sınıfa ve onuncu sınıfa geldiğinizde bunların artık küplerini, üssünü, üssü dörtleri binom açılımıyla yapacaksınız arkadaşlar. Şimdi geldik diğer ifademize. Burada da altı x artı onun karesi diyor. Birincinin karesi otuz altı x kare.
Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı altmış x'in iki katı arkadaşlar. altı x onu çarptınız altmış x. İki katı nedir? yüz yirmi x'tir. İkincinin karesi nedir arkadaşlar? yüz. Bu durumda A yerine otuz altı, B yerine yüz yirmi, çünkü yüz yirmi x altmışın iki katı yüz yirmidir. C yerine de yüz olarak yazarsınız. Burada işlem de eksi olduğu için eksiği yazdık. Burası zaten otuz altı artı yirmi olur. Buradan da elli altı elde edersiniz. yüz elli altıdan yüz çıktı, elli altı diğer anlamda. Evet arkadaşlar, cevabımız Denizli. Bir de üçüncü sorumuza bakalım. Bu konumuzu öğrenmiş olalım artık. Üçüncü sorumuzda ise şöyle gelirsek arkadaşlar, bir kare verilmiş. Karenin bütün kenarları aynıdır. Aşağıdaki ifadelerden hangisidir diyor. Bakın bölgenin alanını veren. Eğer çevresi deseydi dördü iki x artı üç y ile çarpardık, çevresini bulurduk. Alanını verdiği için iki x artı üç y'nin karesini alırız. Neden? Çünkü karesel bölgenin alanı a karedir. Karesini aldınız mı? Birincinin karesi dört x kare. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. Şurada artı olduğu için ben de buraya artı yazdım tabii. iki kere üç altı x y. Ama iki katı dediği için on iki x y. İkincinin karesi de artı dokuz y kare olduğundan cevabımız Denizli'dir arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor bakın. Şimdi bunun karesi yüz yirmi bir x kare. Bunun karesi bir. on bir ile birin çarpımı on bir x'tir. Ama biz iki katını alacağımız için iki çarpı on bir x çarpı bir dememiz lazım. Bu da yirmi iki x olması lazım. Yani cevabımız buradan Adana olduğu çıkıyor arkadaşlar. Evet. Şimdi diğer sayfamıza gelelim. Karesinin özdeşlikleri. Bakın arkadaşlar, özdeşliklerde yine aynı iki terimin farkının karesi tam kare ifadesi aynı anlama gelmektedir. Yani iki terimin farkının karesi. Burada a eksi b'nin karesini aldık. Bu nedir arkadaşlar? Yine tam kare bir ifade çıkması lazım. İki terimin farkının karesinin alanını veren ifade ise az önce yaptığımız işlemin aynısı, tek farkı nedir? Eksi yazıyorsunuz arkadaşlar. Yani a çarpı b'nin iki katının önüne eksi yazılıyor. X eksi üç y'nin karesini alırken şurada gördüğünüz ifade gibi. Şimdi size ifade verilmiş. Bakın birincinin karesi dört x kare. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı, yirmi altının iki katı nedir? elli ikidir. Efendim?
Buradan eksi elli iki x yazıyorsunuz. Ve on üçün karesi de yüz altmış dokuzdur. Cevabımız tabii ki Ceyhan. Bakın burada da yine az önce yaptığımız işlemin aynısı. Şu üçe bakalım. Üçüncü soruda bize ne demiş? İfadesinin alanını veren. Birincinin karesi dokuz kere dokuz seksen bir x kare.
Hocam
Efendim?
bunu tekrarlar mısınız? Ee, çünkü benim internetim gitmişti de.
Şimdi bakın bu burada farkı sorulduğu zaman iki sayının yani a eksi b'nin karesi diyor. Tamam mı? Farkı sorulduğu zaman iki sayının farkının karesini alıyorsunuz. Mesela burada cebirsel ifadenin bir kenarı dokuz x eksi birin karesini almanız lazım. Neden? Karenin alanı nedir? A karedir. Bir kenarının karesidir. Yani birincinin karesi nedir?
O zaman
seksen bir x kare. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. İkisinin çarpımı eksi dokuz x'tir. İki katı nedir? Eksi on sekiz x'tir. Sonra ikincinin karesi artı birdir. Buradan da cevap Denizli oluyor arkadaşlar. Şimdi bir soruyla daha Ardacan'ı pekiştirelim. Çünkü Ardacan dersten düşmüş. Bakın arkadaşlar, hangisi özdeşliktir diyor. Şimdi x eksi y ile x eksi y'yi çarptığınız zaman x eksi y'nin karesi olur. X, x kare eksi y kare olması için, bakın bunun olması için nedir? Şuranın cevabı budur arkadaşlar. X eksi y'nin karesi olması lazım. Bunun cevabı ise x eksi y çarpı x artı y'dir arkadaşlar. O yüzden bir numara yanlıştır. üç x eksi bir ile üç x eksi birin çarpımı nedir? Birincinin karesi. Çünkü bakın ikisi de eksi. İkisi de birbirinin aynısı. Yani üç x eksi birin karesi olarak düşüneceksiniz. Bu neymiş? üç x eksi birin karesi. Şimdi birincinin karesi dokuz x kare. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı nedir? üç x'in iki katı ne olur arkadaşlar? Eksi altı x olur.
altı x.
Bu yüzden bakın burası yanlış. Sonra artı bir. Yani cevabımız üç x kare eksi, yani üç x kare tabii nedir? dokuz x kare diyeceğiz. Parantezden kurtaralım. dokuz x kare eksi altı x artı bir olması lazım. Bu da yanlış. Diğerine geliyorum arkadaşlar. Diğerinde ise birincinin karesi nedir? yirmi beş x kare. Birinci ile ikincinin çarpımı nedir? yirmi x değil mi? Eksi yirmi x. Ama iki katı eksi kırk x. İkincinin karesi artı on altı. Bu durumda cevabımız ne oluyor? üç doğru arkadaşlar. Bakın C doğru. Evet. Burada da bakın mesela otuz x demiş.
Şunun iki katı altmış x ama eksi altmış x olacak değil mi? Yanlış olan burası. Evet arkadaşlar, şimdi sıradaki terimlere gelelim. Bakın bu da nedir? İki terimin farkını nasıl buluyormuşuz? Bakın burası çok önemli arkadaşlar. Farkları bulurken x artı y'nin karesi, x eksi y'nin karesi. Bakın parantez içinde kareleri var. Ardacan yine düştü. Farkları bulurken buradan yapıyorduk değil mi arkadaşlar? Yani x eksi y, x artı y olarak yapılırken terimlerde bu şekil buluyorduk. İki karenin farkını. Şimdi evet şöyle ekranı temizleyeyim bir saniye arkadaşlar. Hmm. Evet. Şimdi arkadaşlar burada yapmamız gereken nedir? Ee, örneğimize göre şu ekranı temizleyelim mi? X artı y'nin karesi verilmiş. Bir de x y verilmiş. Alabileceği değerleri bulalım diyor. Şimdi x artı y'nin karesi diye yazarsak. Evet Ardacan geldi. X kare artı y kare artı iki x y'dir. Tamam mı arkadaşlar? X kare artı y kare formülümüzde biz zaten bunun yirmi beş olduğunu biliyoruz. Artı diyoruz arkadaşlar. Buradan da iki çarpı on iki dediğimizde buradan da yirmi dördü buluyoruz arkadaşlar. yirmi beş ile yirmi dördü toplayınca kırk dokuzdur. E, x artı y'nin karesi kırk dokuz ise o zaman yedinin karesi nedir arkadaşlar? kırk dokuzdur değil mi? Demek ki x artı y neymiş? yediymiş arkadaşlar. <clears throat> Bakın buradan da bulabiliyorsunuz cevabı. Bize de zaten x artı y sorulmuş. Evet, şimdi örneğimizde yaptığımıza göre mesela bununla ilgili şöyle bir örnek yapalım. Bize diyor ki bir eksi kök iki, bir artı kök iki nedir? Ben buradan a kare artı b kare eksi iki a b'yi görünce bunun a eksi b'nin karesi olduğunu biliyorum arkadaşlar. A eksi b'nin karesi. Şimdi burada arkadaşlar a eksi b'yi bulmak için ilk önce yazalım. bir eksi şöyle bir eksi kök iki. Buradan da eksi bir artı kök iki diye yazdım. Şu eksiyi içeridekilerle çarpacaksınız arkadaşlar. Sonra karesi tabii. Cebirsel ifadesinin değerini istiyor ya, o yüzden karesini yazdık. bir eksi kök iki eksi bir eksi kök iki. Bu durumda arkadaşlar şunu da şöyle karesi diye yazarsak birler birbirini götürür. Eksi kök iki karesi arkadaşlar. Bu da nedir? Tabii ki cevabımız eksi kök iki. Bakın burada bir de iki var ama eksi iki kök iki. Çünkü iki taneydi. Bunun karesi dediğine göre hemen ikinin karesini ve kök ikinin karesini düşüneceksiniz arkadaşlar. Bu durumda ikinin karesiyle kök ikinin karesini düşündüğünüz için cevabınız iki çarpı dört olacak. Bakın şöyle yazarsak daha iyi olur. Sırayla yazalım. Şu dörttür. Bu da ikidir. iki kere dörtten cevabımız sekizdir arkadaşlar. Bakın sekiz olarak çıkıyor. Burada cebirsel ifadenin açılımını görmeniz lazım. Yani bunun a eksi b'nin karesi olduğunu görmeniz lazım arkadaşlar. Evet. Şimdi devam edelim. Galiba bu konu anlaşıldı diye düşünüyorum. Evet. Aynı şekilde bir tane daha yapalım. Ondan sonra konumuzu pekiştirmiş oluruz. Şimdi size x demiş. X nedir? Kök üç. Buradan da y demiş. Eksi y. Bakın bu da nedir? Eksi kök ikidir. Bunun karesi demiş. Burada da ikisinin toplamı kök üç artı kök ikinin karesi. Bu ikisi toplanırsa ne olur diye size sormuş. Şimdi biz işlemde yerlerine yazdık. Bunun açılımı nedir? Birincinin karesi. Birincinin karesi üç. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. Yani eksi kök altı değil mi? Bu ikisi çarpı. iki katı dediği için iki kök altı. Artı ikincinin karesi. Sonra artı birincinin karesi üç. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı iki çarpı kök altı artı iki. Değil mi arkadaşlar? Bu da ikidir. Şimdi bu durumda siz bunları topladığınızda şu ikisi, yani şuradaki eksi kök altı, iki kök altı ile artı iki kök altı birbirini götürür. üç, iki daha beş. üç, iki daha beş, cevabımız on. Evet arkadaşlar, buradan da cebirsel ifadelerle ilgili, kareleriyle ilgili işlemleri yapıyoruz. Şimdi biz iki terim farkı var bakın. İki terim farkının karesinin özdeşliğini ge- geometrik olarak bulurken eğer size burada verilen karenin alanını bulun derse x artı dördün karesi diyorsunuz zaten. Birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı ve ikinci terimin karesi dediğiniz zaman buradan işlemi buluyorsunuz. Mesela size şöyle bir soru soruldu. Böyle bir soru soruldu. İki tane karesel bölgenin diyor. Tüm şeklin alanını veren ifade nedir? Şimdi birinci dikdörtgen, ikinci ise arkadaşlar bakın verilen dikdörtgensel ve karesel bölgelerin demiş. Şimdi bu dikdörtgensel olduğuna göre x çarpı x artı dörtten bunun alanını buluruz. Diğerininki ise arkadaşlar, şimdi burası X artı dört olduğuna göre burası da x artı dört, burası da x artı dört. Çünkü dikdörtgensel dediği birinci şekil, karesel dediği de öyleyse ikinci şekildir diyorum. X artı dördün karesini alıyorum arkadaşlar. Buradan x kare artı dört x artı x kare artı dört e, x artı dördün karesi e, birinci ile ikincinin çarpımı dört x'tir. E, bunu da çarparsanız sekiz x artı on altı. Şimdi iki tane x kare olduğu için arkadaşlar iki x kare. dört x sekiz x olduğu için artı on iki x. Burada on altı olduğu için artı on altı. Bakın bütün toplamı bu şekil bulabiliyorsunuz. Bakın isterseniz de açtığınız zaman iki x kare artı on iki x artı on altı olarak buluyorsunuz. Çünkü sizden burada iki tane terim vermiş. Dikkat etmeniz gereken bu. Biri zaten kare değil, görüyorsunuz. Şimdi burada biz ne yapıyoruz arkadaşlar? Yanda verilen üçgenin, bölgenin alanını veren özdeşlik nedir diyor. Şimdi taban çarpı yükseklik bölü ikidir. Öyleyse alanını bulacağımız için x artı dördü çarpacaksınız x artı dört ile. Bölü iki diyeceksiniz. Burası da x kare artı sekiz x artı on altı bölü iki olur. Bu kadar arkadaşlar. Bakın burada gördüğünüz gibi. Peki şöyle bir şey olsaydı gençler. Şöyle bir şey verildi. Ve size köşegen verildi. Hemen onu da yapalım. Şöyle bir köşegen verildi. Ve size denildi ki burası A, B, C ve D. A B uzunluğu x artı dört. B C pardon A B diyorum, yanlış söyledim. A D. A D uzunluğu x artı dört. B C uzunluğu x artı iki ise evet, alanı nedir? Evet Mehmet, nedir bunun alanı?
Efendim hocam?
Alanını bul bakalım benim çizdiğim sorunun.
Hocam sanırım bu şeydi. İki köşegeni ile iki köşegeni birbiriyle çarpıp ikiye mi bölüyorduk?
Evet. Formülümüz buydu değil mi?
O zaman x artı dört çarpı x artı iki. Bu da x kare artı altı x artı sekiz demekti. Bunu ikiye böldüğümüzde x kare artı altı x artı dört demek.
Evet. Evet. Yap, yazabiliyor musun?
Yok hocam, e, yazarsam zaten kötü yazarım telefonda.
Yok, ha anladım.
Ee, bir dakika. Şimdi arkadaşınız ne dedi? Köşegenimizin formülünü söyledi değil mi? Neydi köşegen formülümüz? Kenar ortayda köşegenlerle nasıl buluyorduk alanı?
İki köşegeni birbiriyle çarpıp ikiye bölüyorduk.
Evet. Şimdi yapalım. Arkadaşlar biz şimdi bunun alanını bulurken A çarpı B diye buluyorduk değil mi? Mesela burası A, burası B diyorduk. Ama köşegenlerde ne yapıyorduk? ikiye bölüyorduk. Yani x artı dört çarpı diyorsunuz. X artı iki bölü iki diyorsunuz. Tamam mı? Neden? Şu köşegenleri yazdıktan sonra bölü iki diye buluyoruz. Birincinin, birinci ile ikincinin bakın ne oluyor? Mesela burası x kare, şurası, eğer burası dört olsaydı kolaydı ama burası iki olduğu için x kare artı iki x, burası da artı dört x artı sekiz diyoruz. Niçin? Bakın ayrı ayrı yaptık. X kare burası. Artı iki x burası. dört x burası iken burası da iki kere dört sekiz bölü iki diyoruz. Bunu da düzenlerseniz x kare artı altı x artı sekiz bölü iki. Buradaki püf nokta şuradaki formüller. Yani burası x dersek, A D uzunluğuna x dersek, B C uzunluğuna da y dersek x çarpı y bölü iki bize alanı verir. Yani ben bunu yazmamın sebebi acaba hala köşegenlerden alan bulmayı biliyor musunuz diye Mehmet'i test ettim. Aferin Mehmet. Evet, şimdi yedinci sınıf konularında unutmayın. Bu ne demek? yedinci sınıf konuları aynı zamanda sekizinci sınıf ünitelerinde çıkıyor. Bunlar kolay arkadaşlar. Bunları geçelim. İki kare farkı da kolay. A artı B, A eksi B ise A kare artı B karedir. Bunu dersin başında söylemiştim. Eğer ikisi birbirinden farklıysa bakın birincinin karesi farkı ikincinin karesi. Bize üniversite sınavında şöyle bir soru çıkmıştı. iki bin on karesi eksi iki bin birin karesi nedir diye. Çoğu öğrenci iki bin onun karesini aldı, iki bin birin karesini aldı ve oradan bulduğu sonucu çıkarma yaptı.
Bu arada hocam.
Ama ben öyle yapmadım. iki bin ondan iki bin biri çıkarttım ve dedim ki dokuzdur. Tamam mı? Sonra iki bin on ile iki bin biri topladığınız zaman dört bin on bir oluyor. Bununla bunu çarptığınızda zaten sonucu buluyorsunuz. Bakın hiç karesini veya toplama, çıkarma, yapma gibi bir işlemle uğraşmanıza gerek kalmıyor. Evet, yani bazı şeylerin püf noktası vardır. Örüntülerin de püf noktası vardır. O kaçırdığınız zaman onu olay biter arkadaşlar. Bakın burada da yapıldığı gibi. Evet. Yine kolay yerler. Bunları atlıyoruz. Bunları zaten evet az önceki işlediğimiz konuyla aynı şeyler.
Bakın arkadaşlar aynısı x eksi y ile x artı y'yi çarpmak demek, x kare eksi y kare demektir. Buradan geometrik uygulamalarda da bunu kullanabiliyoruz. Bunu daha çok şöyle bir konuda buluyoruz. Yukarıdaki karelerde oluşan şekilde boyalı bölgenin alanını veren nedir? İlk önce ne yapıyorsunuz? on ikinin karesi diyorsunuz. Alan bulurken alanlar birbirinden çıkar arkadaşlar. Yani şu büyük toplam alanı bulacaksınız ya arkadaşlar. Taralı alan, taralı alan diyelim. Taralı alanı bulacaksınız ya. Alan eksi alan demeniz lazım. Yani büyük alandan küçük alanı çıkarıyorsunuz. on ikinin karesinden x kare çıkıyor. Bu da nedir? on iki eksi x çarpı on iki artı x.
yüz elli dört.
Diğer anlamda nedir? yüz kırk dört eksi x karedir. Bunun harici bir de çevre sorulsaydı size. Bakın taralı çevreyi bulmak için büyük çevreden toplarsınız arkadaşlar küçük çevreyi. Bakın alan bulurken alanlar arası fark olur. Tamam mı? Bakın alanlar arası fark olur. Çevre bulurken alanlar arası toplam olur. Büyük çevre nedir arkadaşlar? dört çarpı on ikidir. Küçük çevre nedir? dört çarpı x'tir. Buradan da kırk sekiz eksi dört x olarak bulursunuz. Tabii cevap anahtarında bu olmaz. dört parantezine alma olur. Bu da nasıl? on iki eksi x olarak yazar. Tamam mı arkadaşlar? on iki eksi x'tir. dört çarpı on iki eksi x. on iki artı x pardon. Şunlar artı. Alan bulurken eksi, çevre bulurken artı. Neden? Çünkü dış kenarları yazmanız lazım. Bütün iç dış ne kadar kenar varsa etrafı yazılır. Çevre denildiği zaman nasıl gidiyoruz arkadaşlar? Şöyle yapalım. Bakın. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Alan derken ise şuradaki boşluk çıkarılıyordu arkadaşlar. Yani yapılan neydi? Şu boşluğu çıkartmaktı. Çünkü sizden istenen şuradaki taralı alanı bulacaksınız. Taralı alanı bulduğunuz için büyük alandan bir simit gibi düşünün arkadaşlar. Nasıl simidin içi boştur? Buradaki alanın da içi boş. Sizden ne istiyor? Bu şekil bir simit gibi, O harfi gibi bir bina yapılmış. Bu binanın alanı nedir diye soruluyor. Tabii ki sizin yapmanız gereken bu binanın alanını bulmak için e, içerideki boşluğu çıkartmak. Yani genelde hastanelerde ya da okullarda, fakültelerde amfi gibi bir boşluk olur. İşte bu bahsedilen boşluktur. Havalandırma boşluğu gibi. Evet, onu da çıkartırız alan yaparken. Burada da dört katı çıkarılıyor arkadaşlar. Bu da toplanıyor tabii. Şöyle basit soruları atlayalım. Bunlar bizim için zaman kaybı. Mesela şöyle bir soru var.
Sizde şöyle taralı bölge verilmiş ve deniliyor ki bu taralı bölgeler modelleme yapılırken yapmanız gereken nedir? Büyük alan verilmiş. Büyük alan yüzdür. Onun karesi. Küçük alan nedir? Tabii ki x kare. Onun karesi eksi x kare demeniz lazım. Şöyle bir modelleme verilmiş. Bunun tamamı neymiş arkadaşlar? Bakın tamamı A imiş. A olduğuna göre siz şuradaki taralı alanı bulabilmek için ne diyorsunuz? A eksi B diyorsunuz. Taralı alan sorulduğu için zaten siz bir kenarını buldunuz. Bu bir karedir. Bakın burası da A. Öyleyse A eksi B'nin